Free, free Palestine! Free, free Palestine!
Kudursa da çağın firavunları, zulmü talan eden nefer gelecek. Hilal gölgesinde bir sefer vakti, Mescid-i Aksa'ya zafer gelecek. Mazlumların yanan yüreklerine ebedi kurtuluş muştusu yağar. Kudüs'ün hüzünlü ufuklarından can gibi istiklal güneşi doğar. Ey mukaddes ülke, ey öksüz vatan, kurur zalimlerin kanlı elleri, gün gelir yas tutan semalarına, kanat açar asrın ebabilleri. Yeter yiğitlere yakılan ağıt, mazlumu muzaffer eyleyeceğiz. Allah'ın izniyle kutlu bir günde zafer türküleri söyleyeceğiz. Allah'ın izniyle kutlu bir günde zafer türküleri söyleyeceğiz.